Merhaba arkadaşlar, Outdoor Faruk kanalına hoş geldiniz. Beğeneceğinizi umduğum bir video ile karşınızdayım. Şimdi Amerikalıların bir sözü vardır. Birisinin çöpü başka birisinin hazinesidir. Şimdi sizleri öyle bir yere götüreceğim ki burada her şey hazine. Bugün burada bulunmamızın sebebi hem şöyle bir ortalığa bakacağız hem de kendi işimizi, yani acaba biz de bu işi yapabilir miyiz şeklinde bir fikir edinmeye çalışacağız. Çünkü birkaç kişiden tüyo aldım. Bu işi yapan bir iki arkadaş var. Çok büyük paralar kazandıklarını söylediler. Yeah. Şimdi bu çok masraflı bir iş değil. Yani bu tezgahları almak falan eventten evente, yani faaliyetten faaliyete kiralıyorsunuz. O yüzden hani böyle bir dükkan kirası gibi bir şey yok. Sadece işte bir bugünkü faaliyet için böyle bir yer kiralıyorsunuz. O yüzden hani riskli, büyük masraf ederek gireceğiniz bir iş değil. Şöyle bir gezelim bakalım. Eğer gözüm tutarsa yani haftaya ya da ileriki dönemlerde ben de bu işe girebilirim. O şekilde biraz para kazanabiliriz yani. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Evet, burada çakma gözlükler var. Yani bayağı da benzetmişler aslında. Şöyle bir bakayım nasıl görünüyor. Fena değil arkadaşlar. Oakley çakması. İki tanesi 10 dolar. Bayağı ucuz arkadaşlar yani. İki tanesi 10 dolara. Ray-Banlar, maybanlar ne ararsan var abi. Şöyle bir şey mesela bana gayet güzel olabilir bak. Nasıl? İki tanesi 10 dolar. Al vatandaş al. Kaçırma. Bayan gözlükleri de burada. Bunlar da bayan gözlükleri. Vallahi resmen sosyete pazarı gibi ya. Bizim Ankara'da sosyete pazarı vardır. Şu şekilde gözlükler de var arkadaşlar. Bakın. Bak. Böyle. Hem koronadan <laughs> korunmuş oluyorsunuz, hem de stilinizden ödün vermemiş oluyorsunuz. Böyle şeyler var işte, görüyorsunuz yani. Köpekler, mepekler. Dedim ya, rüzgarlı bir hava, rüzgarda yıkıldı. Etekler metekler. Bayağı hava bugün rüzgarlı. Umarım videonun kalitesini de etkilemez bu rüzgar. Çünkü bayağı rüzgarlı bir hava. Arada bir böyle sağanak yapıyor. Bunlar sıfır herhalde. Bunlar yeniye benziyor. Etekler. Bayanlar sever böyle şeyleri. Bak şunlar hoş. Küpeler müpeler falan. 5 dolar. Ya bayağı hesap yani. Ben şunu yani bir kız olsam 5 dolara bir bakardım yani, bir hoşuma gidebilirdi. Etekler de güzel arkadaşlar. Tanesi 10 dolar. Vallahi yani şunlar 10 dolara bence bayağı, bayağı hoş yani. Bakın bayanlar daha iyi bilir de gösteriyorum yani.
Evet. Ya dışarıya göre fiyatlar oldukça ucuz arkadaşlar. Şu etekler yani 10 dolara kötü mü? Şimdi ben çok etekten anlamam ama bakın 10 dolara gayet güzel yani. Şurada da elbiseler var. Bakın burası 5 dolar. 5 dolar. Şurada ne alırsan al 5 dolar arkadaşlar. Şortlar var. Başka. Şurada uzun etekler, elbiseler falan var. Bunlar da hep 10 dolar. Şurası komple 10 dolar. Uzun etekler 15 dolar. Şunlar mesela komple 15 dolar. Bakın. Elbise tarzı. Son derece güzel. Ne kadarmış? 20 diyor. Bakın 6 dolar. 6 dolar. Şunlar falan hoş bayağı. Şurada oyuncaklara bakalım. Burası da baştan sona oyuncak reyonu. Bayağı güzel oyuncaklar var. Fiyatları da hesaplı. Bunlar normalde hep pahalı şeyler ama gördüğünüz gibi 20-25 dolar. Bu eski bir oyun konsolunun kumandası galiba. 3 dolar. Bütün bu sepet tamamı 3 dolar. Büyük bebeklerden falan da var. 15 dolar, 20 dolar, 10 dolar. LOL Dolls.
All right, look at the little
No, I don't. I know. I could totally use it.
Barbie'lere bakar mısınız? Hepsi tanesi 3 dolar. Yüzlerce yani bu kadar çeşidini hiçbir arada görmemiştim. Ne ararsanız var ya. 3 dolar. Bazıları 5 dolar. İşte gene bu Barbie evleri falan, camperlar, mamperlar. Fiyatları da 3 dolarla 5 dolar. Bak, küçükleri 2 dolar. Küçükleri 2 dolar. Şu güzelmiş. Vallahi arkadaşlar oyuncak işinde para var gibi. Yani ben evdeki fazla oyuncakları artık kullanılmayan, yani benim çocuk da büyüdü tabii, oynamıyor artık bunlarla. Bu oyuncakları getirsem yani bana birkaç haftalık malzeme çıkar gibime geliyor. Aklıma yattı yani bu iş. Arkadaşlar görüyorsunuz yani para yapmanın bin bir yolu var. Basit bir tahtanın üzerine şöyle metalden bir kanca gibi bir şey yapmış. Üzerine isim yazmış. İşte kendi adınızı yazdırabilirsiniz. Yaşadığınız yerin mesela bunlar hep şehir isimleri falan ya da böyle değişik değişik şeyler. Adam yolunu buluyor yani buradan. Burada elbiseler var gene bayan elbiseleri. Ya bayan elbiseleri de yani ilgi çekiyor. Tanesi 5 dolar arkadaşlar. Yani al al giy. Şu elbiseler çok öyle aman aman kaliteli şeylere benzemiyorlar ama 5 dolara bilmiyorum yani bunu fena bir şeyde benzemiyor yani. Bunlar hep 10 dolar. Ha, iki tanesi 10 dolarmış bakın. Çifti 10 dolar. Şunu şey yapayım da. Evet. Şuranın komple çifti 10 dolar.
Evet. Ya pazar pazar gibi yani, Türkiye'deki pazar pazar muhabbeti işte. 5 dolar, 10 dolar hesaplı. Şortlar, pantolonlar, her şey var yani. 3 tanesi 5 dolar, 6 dolar, 7 dolar. Bakın bunlar 7 dolar mesela. Elbiseler, şuralar var. Bunlar ne kadarmış? 3 dolar. 3 lira 5 lira, 3 lira 5 lira. Al vatandaş, al, kaçırma. Bak bu işte de para var bak. Ya bizim şeylere bakar mısınız? Nazar boncuğu. Abi bakar mısınız ya? Şu basit şeyleri 2 dolara satıyor. Yani 8, 8, 16, 17 lira tanesi. Plastik yani, öyle gerçek orijinal orijinal bir şey değil. Bunu 17 dolara torbasını alsan abi çak gitsin. Vallahi bu işte para var abicim, ben size söyleyeyim. Bu işte para var. Vallahi gülle gibi eski orijinal yani bu şey antika. Antika, şuna bak. Antika ötü. Şu buz tutucu arkadaşlar. Eskiden göllerden buzları kesiyorlarmış. Bu kancalarla tutup evlere dağıtıyorlar. Klasik çakma parfümler. Arkadaşlar şu kuyruğu görüyor musunuz ya? Adam turşu satıyor abi. Herif turşu satarak bu kuyruğu yapmış. Gören bilen ekmek dağıtıyorlar falan zanneder. 5 dolara küçük pint size. Ne yapıyor bu, anlamadım ya. Ulan ne turşuymuş abi. Şöyle bir bakalım. Bak abicim ya. Bildiğin turşu yani, hiçbir özelliği yok. Bahse girerim bunu böyle şeyde büyük kavanozlarda falan alıp burada küçük küçük kutulara koyup satıyor bile olabilirler. Yani büyük ihtimalle o büyük plastik konteynerler var ya. Ondan alıyor, küçük küçük kaplara koyup burada millete geçiriyor.
Şurada güzel bir saat bulabilir miyiz acaba ya? Bazen böyle değişik saatler denk gelebiliyor. Bakalım şöyle bir aslında. Ama çoğu hurda gibi. Ha, şu mesela değişik Batman. Batman saati. $1 abi. Ne alırsan al $1. $1. Karıştır. Ne alırsan al $1. Bakar mısınız abi? Bayanlar bayılıyor böyle şeylere. Ya $1 aslında fena değil yani. Alacaksın böyle 3-4 tane.
Mommy, isn't this so pretty? Oh, no. Those are cool, but do not
<laughs> Ne böyle ya? $1'a bunlar güzel. Bakar mısınız?
Avery, these?
I thought mine went on fire one time when
You guys familiar with patchouli also? But the fun part about it is all this
Abi bu işte de para var. Mum satacaksın abi. Amerikalılar bayılıyor bu mum işine. Deli gibi mum alıyorlar. Ne iş ben de anlamıyorum.
Severim böyle şeyleri yani. Bilmiyorum sizin merakınız var mı ama. Dost şeytanı geldi. Burayı çok kötü vurmuş.